Konut sektöründeki son durumu hızlıca özetlemiş oldu. Ee, İstanbul'da on Haziran tarihinde büyük bir heyecan yaşanacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi futbolun zirvesi biliyorsunuz. Final maçı İstanbul'da oynanacak. Manchester City İngiliz temsilcisiyle İtalyan temsilcisi Inter karşı karşıya gelecekler. Tabii bu da İstanbul özelinde aslına bakarsanız iki üç günlüğüne de olsa turizmin ciddi anlamda hareketlenmesi anlamına gelecek. Peki turizme ve ekonomiye bu dev karşılaşma ne gibi sağlayabilir? Muhabir arkadaşımız Deniz Zeybek konuğuna soracak.
İstanbul UEFA Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yapacak. Tabii burada takımlar kazanacak ama maçın İstanbul'da olması mega kente ve diğer illere nasıl bir katkı sağlayacak? Bunu tüm Restoranlar ve Turizmciler Derneği Başkanı ve aynı zamanda bir işletmeci olan Ramazan Bingöl'e soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz diyelim.
Hayırlı yayınlar.
Çok sağ olun. E, bu e, önemli bir maç malum İstanbul'da oynanacak. Turizme ve e, işletmeye, restoranlara, dolayısıyla İstanbul ekonomisine nasıl bir katkısı vardır?
Şimdi eskiden daha önceki dönemlerde gelen bu tür uluslararası yarış maçlarda, yarışmalarda daha çok maalesef ki holigan dediğimiz o kente hiçbir faydası olmayan ama daha çok kargaşa çıkaran ciddi gruplar geliyordu. Hatırlarsınız. Her geldiğinde hatta ölümlü maalesef ki birkaç olay da oldu daha önce. Ama şimdi Türkiye artık bunu aştı. O dönemkiyle bu dönemki algı çok değişti. Niye? Artık daha nitelikli, daha kaliteli ve hatta birkaç gün önceden Türkiye'ye gelip gastronomi turizmi dediğimiz o turizmi canlandıran kitleler geliyor. Yani diyor ki ben üç gün önce geleyim, iki gün önce geleyim, müsabakadan önce balığımı yiyeyim, kebabımı yiyeyim, Türkiye'nin muhteşem lezzetlerini yiyeyim. Onun için biz bir elli altmış bin kişi bekleniyor. Ama bu elli altmış bin kişi önceden dediğim gibi sadece işte biraz ucuz içki içip holiganlık yapıp bize hiçbir fayda olmayan bir kitleydi. Ama şimdi bu gelen elli altmış bin kişi çok ciddi paralar bırakıyor. Yüz milyonlarca lira, bizi Türk parasıyla söylüyorum, bize bir katkıda bulunuyorlar.
Yani sadece İstanbul değil, anladığım kadarıyla Türkiye'nin diğer illeri de etkilenecek, olumlu anlamda etkilenecek değil mi? Çünkü hani üç dört gün öncesinden gelmeye başladılar dediniz ya. Ya
Tabii zaten bu zincirleme bir iş. Sadece İstanbul'da bile kalsa biz diyelim ki salçamızı Urfa'dan alıyoruz, peynirimizi Antep'ten alıyoruz, yaprağımızı Tokat'tan alıyoruz, işte peynirimizi Erzincan'dan alıyoruz. Bu, bu sektörün hareketlenmesi demek tüm Anadolu'nun e, hareketlenmesi demek. Çünkü İstanbul'daki nitelikli iyi lokantalar e, Türkiye'nin neresinde en iyi ürün varsa oradan getiriyor. Ya diyelim ben sade yağımı Urfa'dan alıyorum. İşte bulgurumu An-, e, Antep'ten alıyorum, e, salçamı, biberimi Birecik'ten alıyorum, yaprağımı Tokat'tan alıyorum. Dolayısıyla, e, Türkiye ekonomisine ve, e, restoran, lokanta, kafe ve benzeri yerlere çok çok, e, ciddi katkısı oluyor.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Siz hem bir e, derneğin başkanısınız konuyla ilgili hem de bir işletmecisiniz. Önden hazırlıklar başladı mı? Telaşınız var mıdır? Haziran'da oynanacak maç için.
E, tabii ki biz bütün, e, şeylerde bir hazırlık yapıyoruz. E, oradaki gelen bu maçı seyretmeye gelenlerin hangi lezzetleri ve neleri aradığını üç aşağı beş bulabiliyoruz. Ona göre her, e, müsabakadan veyahut da uluslararası organizasyondan önce meslektaşlarımız hazırlık yapıyor. Biz de yapıyoruz tabii ki.
Peki, çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Evet, e, Haziran'da oynanacak UEFA Şampiyonlar Ligi final maçı İstanbul'da oynanacak dedik. Bu konuyla ilgili e, turizme Türkiye'deki ve İstanbul özelinde özellikle de ne gibi katkıları olacağını e, TÜRES Başkanı ve işletmeci Ramazan Bingöl bizlere, bizlere aktardı diyelim ve sözü size bırakalım.
İstanbul Şişli'de bir hafta önce daha